Chatimizdeki kraliçeler için açıyorum.
Muy larga.
Canlarım benim onlar. Bastım. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Bak iyi izle, X suite'i de veriyor. X suite'i de veriyor.
Hey. Let me take it to
Ananı satayım, vermedi. Yenice takip edenler için Hamza, Güney. Oo, haklısın Recep abi. Bayağı parladı, verdi. Verdi. Ver, bir şey verdi. Oğlum parlamasından anlıyorum artık. Parlamasından baba. Geçti iki tane basıyorum abi.
let me take it.
Onlu basıyorum.
Gigante.
Bu da iki tane.
Güle güle.
Ercan abi bu zevki bize tattırdığın için teşekkür ederiz abi.
Seviye. Seviye.
Haydi bakalım.
Dördüncü seviyedir oldu.
Attığın headshot olsun abi.